Kez sizlere kapılarımızı açıyor olmanın, sizleri ağırlayabiliyor olmanın sevincini, kıvancını ve haklı gururunu yaşıyoruz.
Aradan geçen on yılda üç bin katılımcıyla bir milyondan fazla ziyaretçiye ev sahipliği yaptı bu fuar. YÖREX aynı zamanda ülkemizde coğrafi işaret ekonomi sisteminin gelişmesine de çok büyük katkı da sağlamıştır. on yılda tescilli coğrafi işaret sayısı ülkemizde yüz ondan dokuz yüz yirmi bire başvuru sayısı ile de yüz altmıştan yedi yüz yirmi bire çıktı. YÖREX, coğrafi işaret algısının ve bilinirliğinin ülke genelinde artmasını sağladı. Ayrıca YÖREX, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O tarafından özel ödüle, Oda Borsa Proje Yarışması jüri özel ödülüne layık görüldü. YÖREX artık Türkiye'nin yöresel ürünler ve coğrafi işaretlerinin de vitrinidir. Burada ülkemizin tüm renkleri bir araya gelmiştir. Eğer coğrafi işaretler bugün bu kadar biliniyor ve öyle önemseniyorsa bunda oda ve borsalarımızın en başta da kadın girişimcilerimizin payı çok büyüktür. Bu işe sahip çıktılar. Son on yılda coğrafi işaretli ürünlerin yüzde kırkını oda ve borsalarımız tescil ettirdi. Yani kendi yöresel ürünlerine oda ve borsalarımız sahip çıktı. Zengin olmak istiyorsanız, bölgenizi zengin etmek istiyorsanız öncelikle kendi ürünlerinize sahip çıkın. Bunları araştırın, markalaştırın, dünyaya satın.
on üç yıl önce sizin oraların nesi meşhur sloganıyla yöresel ürünler yolculuğumuza başladık. Artık yöresel ürünler ülkemiz genelinde çok daha fazla bilinir hale geldi. Talep edilir, doğal olarak da hemen hemen her yöremizde üretilmeye ve ticarileşmeye başladı. Yöresel ürünler projemizin en önemli çalışma bölümlerinden biri de bu ürünlere coğrafi işaret tescili kazandırmada ülkemiz genelinde özendirici çalışmalar başlattık.
Sonuç olarak son on iki yılda coğrafi işaret tescilli yöresel ürün sayımız yüz dokuzdan dokuz yüz yirmi bire, başvuru aşamasındaki ürün sayımız yüz altmıştan yedi yüz yirmi üçe yükselmiştir. Avrupa Birliği'nde yedi ürünümüz tescillenirken yirmi dört ürünümüzün işlemleri hala devam etmektedir. Dünyada on bin civarında coğrafi işaretli ürün var. Bizimse üç bin tane kapasitemiz, yani dünyanın yüzde otuzuna hükmedecek gücümüz var. Bu tescillerin yüzde kırkından fazlasını oda ve borsalarımız bünyesinde bulunuyor.
Evet, Sayın Başkanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim buradayız efendim.
Ahmet.
Drone, drone hamurumu uçuruyor.
Evet, drone Bey'i Ali Murat Bey. Hadi bakalım. Başkan
Kolay gelsin. Sağ olun başkanım, teşekkür ederiz. Sağ olun. Saygısı yok. Gitmedim doktor kalmadı.
Raif bunu ver abi. Abi evet.